Merhaba arkadaşlar, uzun süredir düşündüğüm ve kararsız kaldığım koronavirüs aşısı yani covid aşısı olup olmamakla ilgili tereddütlerim ve soru işaretlerim vardı. Fakat nihayet sonunda koronavirüs aşısı oldum. Merhaba arkadaşlar, ben 18 yıllık böbrek nakilliyim ve son dönemde pandemi nedeniyle ortaya çıkan koronavirüs aşısının olup olmamakla ilgili soru işaretlerim vardı. Geçen gün bir önceki videoda bahsettiğim koronavirüs aşısı olmalı mıyım olmamalıyım tereddüt yaşıyorum ve aklımda soru işaretleri olduğunu söylemiştim. Fakat geçen videonun altında bir tane arkadaşımın yazdığı yorumla aslında çok net bir bana ufuk açtı. Tüm düşüncelerimi ve tereddütlerimi bir yana bıraktı. Yorumu ekrana göstermeye çalışacağım montaj esnasında. Yorumda aslında şunu demek istiyordu benim için. Yani benim anladığım böbrek nakilliyiz, böbreğimizi kaybetme riskimiz var. Fakat daha büyük bir risk var, yaşamımızı kaybetme riskimiz. Benim soru işaretlerim tamamını cevaplayan buydu aslında. Bu nokta benim gerçekten koronavirüs aşısı, covid aşısı olmam gerektiğini açıkladı. Yani özetle şöyle diyebilirim. Böbrek nakilliyim ve covid aşısı yani koronavirüs aşısı olursam böbreğimi kaybeder miyim korkusu yaşıyordum. Ama diğer tarafta daha büyük bir kaybetme riskim var. Daha değerli bir şeyi kaybetme riskim var. O da yaşamımı. Koronavirüs aşısı olursam ve olumsuz olup da böbreğimi kaybeder miyim korkusu var. Diğer tarafta ise COVID aşısı olmazsam ve virüsle karşı karşıya geldiğimde yaşamımı kaybetme riski var. Aslında daha değerli bir şeyi kaybetme riskim var. Bunu öyle düşündüğümde evet aşı olmalıyım. Koronavirüsle karşı karşıya geldiğimde de vücudumda en azından bir antikorun olması beni virüse karşı güçlü kılacağını düşündüm. Yani böbreğimi kaybetme korkusu mu, yaşamımı kaybetme korkusu mu arasında kalmışım aslında. Bana net bir şekilde gösteren o yorum aslında bu açıyı bana gösterdi ve bu şekilde yaklaşmayı başardım. Ve şimdi koronavirüs aşısı oldum geçen hafta ayın 26'sında. Aşı aslında hiç yan etkisi yok. İlk 2 saat içerisinde biraz ateşim çıktı ve onu kontrol altında tutmaya başladım. İşte ölçmeye başladım, kontrol etmeye başladım. Yüksek olmadı, hafif bir ateş yaşadım. 3 saat falan aşı boyunca, aşıdan sonra. Ve arkasından tabii biraz işte sol koluma yaptılar. Kolumda bir gün ağrı oldu bir gün sonrasında. Onun haricinde hiçbir şey hissetmedim. Şimdi ikinci doz aşımı da Temmuz ayının ilk haftasında olacağım. Aslında tereddüt eden arkadaşlara da bu açıdan yaklaşmalarını tavsiye ederim. Böbrek nakillisin, böbreğini kaybetme korkusuyla COVID aşısı olmuyorsun. Ama öbür tarafta COVID'e yakalanırsan yaşamını kaybetme riski var. Orada daha değerli bir şeyi kaybedebiliyorsun. Ama araştırdığımızda da böbrek nakilliler için ya da normal diğer sıradan vatandaşların, yani normal yaşantısını devam eden nakilli olmayan insanların da COVID aşısı olduğunda yan etkileri yok. Yani bizzat kendim yaşadığım süreç içerisinde nakilliyim ve o gün Covid aşısı oldum ve Covid aşısından sonra sadece biraz ateşim çıktı. Siz de Covid aşısı olursanız daha iyi olur. Çünkü daha kıymetli bir şey kaybetme riski var. Yani yaşamımız. O nedenle ben oldum. Siz de olmayı tavsiye ediyorum. Hayat ne olursa olsun her zaman size özgürlük ve sağlık getirsin.